Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizin psikolojiyle ilgilenmenize vesile olan, bana soru sormanıza vesile olan her şey beni çok mutlu ediyor. Bunlardan bir tanesi de bir televizyon dizisi, TRT1'de yayınlanan Masumlar Apartmanı. Sorulardan bir tanesi beni çok etkiledi ve dedim benim bunu kesin anlatmam lazım ve bu dizi üzerinden hazır da çünkü örnek üzerinden anlatmak en güzeli. Elimizde de hazır böyle bir örnek var. Soru şöyleydi. Safiye annesinin ona yaptığı bu kadar kötülüğe rağmen annesinden nasıl oluyor da nefret etmiyor? Nasıl sevebiliyor annesini? Hani böyle bir şey mümkün mü? Hemen bu soruyu cevaplayayım isterseniz arkadaşlar. Ve sonrasında da Masumlar Apartmanı'nın bireyleri gerçekten masumlar mı? Ne kadar masumlar? Bunu biraz konuşalım isterseniz. Şimdi Safiye'ye karşı hissettiğimiz yoğun bir şefkat var, empati var değil mi? Yani ah canım Safiye, kıyamam Safiye'ye diye. Ben de böyle arkadaşlarımın dizi günü Instagram akışlarında ya hikayelerinde böyle oluyor. Hep şöyle bir şey, ah kıyamam Safiye, canım Safiye falan diye böyle bir empati görüyorum. Bilmiyorum siz ne hissediyorsunuz Safiye karşı ama benim çevremde gördüğüm, yakın çevremde genellikle böyle bir şey. Neden? Çünkü yönetmen bize sadece Safiye'nin kardeşlerine yaptığı kötülüğü, zulmü göstermiyor. Eziyet ediyor aslında baktığımızda Safiye. Han'a da, babasına da, o ortanca kardeşe de sürekli eziyet ediyor. Ama ne oluyor? Orada bir eziyet sahnesi var. Hop arkasından Safiye'nin çocukluğuyla ilgili biz bir şey görüyoruz ve yani diyoruz ki ya Safiye'ye de yazık. O da haklı. Ya ona da neler yapmış annesi ve hala da annesine bu kadar bağlı. Şimdi bir insan sistematik olarak Safiye ya da bir başkası sistematik olarak kötülük gördüğü bir evde ona kötülük yapan insanlara hiç öfke beslemeden nasıl hayatta kalır? Belki diyorsunuz ki ya benim çocukluğumda hani Safiye, yani ya ben onda birini yaşamadım Safiye'nin yaşadıklarını ama ben bile yani daha fazla öfkeliyim anneme diyor olabilirsiniz. Ne oluyor da bazılarımız bir kötülüğe uğradığımızda çocukluğumuzda diyoruz ki çocukken annem bana böyle yaptı, babam bana böyle yaptı, işte şunları şunları yaşadım, öğretmenim şunu yaptı, şöyle tacize uğradım. Nasıl oluyor da bazılarımız uğradığımız sıkıntıyı tanımlıyoruz da ve bunu diyoruz ki çocuklarıma asla yapmam. Bazılarımız bunun ayrımını yapıyor. Bazılarımız yapamıyor. Safiye bu ayrımı yapamayanlardan ne oluyor orada arkadaşlar, ona bakalım. Şimdi burada kötülüğün derecesi ve ne kadar sistematik olduğu çok önemli. Safiye özellikle evin de büyük çocuğu olduğu için annesinden gelen bütün o zorbalığı tamponlamış, kardeşlerini de koruyor ya orada. Ve yıllar boyu, yıllar boyu çok uzun bir zaman dilimi boyunca aynı şiddette kötülüğe bakın. Bir, kötülüğün süresi, şiddeti, sistematik olması. Bunlar çok önemli. Sistematik, sürekli, sürekli, aralıksız, kesintisiz ve şiddetinde hiçbir düşme olmayan kötülüğe uzun bir süre maruz kaldığımızda arkadaşlar biz artık orada önce biraz utanç duygusu, önce gururumuz kırılıyor, küçük bir çocuğuz, önce inciniyoruz falan ama bir süre sonra varlığımızın, benliğimizin çekirdek kısmına sıra geliyor ve en en önemli, hani bakın çocukken birazcık böyle utanırsınız, sıkıntı yaşarsınız, işte suçluluk duygusu gelişir, utanç duygusu, biraz değersizlik duygusu, özgüven eksikliği falan olur, olur, olur. Ama bir tarafta bir Bir çekirdeği vardır ruhumuzun, benliğimizin, kişiliğimizin bir çekirdeği vardır. İşte kötülük bazen öyle bir noktaya gelir ki sizi bir daha ruhsal olarak ayağa kalkamayacak kadar sizin çekirdeğinizi de parçalar. İşte o çekirdek parçalandıktan sonra sizin isyan edecek, baş kaldıracak, ses çıkaracak aygıtınız yok edilmiş olur. Safiye'nin olayında böyle. Annesi onun o ses çıkarabilecek parçasını da yok etmiş. Peki içimizdeki bu aygıt, o çekirdek kısmımız yok edildiği zaman ne oluyor? Biz bize kötülük yapan zalimin kişilik çekirdeğini alıp kendimize giyiyoruz ve bir noktadan sonra bizi, yani beni yok etti. Yani Safiye'yi yok etti annesi ve bir noktadan sonra Safiye'yi yok etti. Safiye'nin ruhunu ele geçirdi. Artık Safiye nerede bitiyor? Annesi nerede başlıyor? Safiye bunu karıştırdı. Bitti. Yani diyeceğim o ki, yani siz bugün annenizle ilgili annem şunu şunu yaptı diyebiliyorsanız anneniz size zarar vermiştir ama çekirdeğinizi tuzla buz etmemiştir. Bir yerde durmuştur. Ya sürekli değilmiştir ya da ara sıra iyi olduğu zamanlar daha fazladır. Ara ara kötü olmuştur. Bugün annenizi eleştirebiliyorsanız, sorgulayabiliyorsanız, bundan dolayı bende bir utanç var, bundan dolayı bu suçluluğum var, şunun var, bunun var diyebiliyorsanız çekirdeğiniz hala sağlam, kendinizi sorgulayabiliyorsunuz demektir. Ama çekirdeği ele getirilmiş insanlar kendilerine kötülük yapan kişiyle, bırakın onlardan nefret etmek, onları kendilerinden ayıramazlar. Artık onlara ses çıkaramazlar. Çünkü kendi hayatlarında bir merkezleri yoktur. Merkezinizi kaybetmişsinizdir. Dolayısıyla da size zulmeden kişiye öfkelenmek kendinize öfkelenmektir. Size zulmeden kişiye bir şey yapmak kendinize bir şey yapmaktır. Artık size zulmeden kişi ve sizin aranızda bir ayrım yoktur. Kötüyle sizin aranızda bir ayrım yoktur. O demek siz demek, siz o. Yani ikiniz bir kişisiniz zaten. Dizide de bunu görüyoruz. Yani annesinden ayrı biri olarak görmüyor kendisini. Hani bana bunlar bunlar yapıldı gibi bir şey görmüyor. Hani çünkü beni yok oldu. Ben yok artık. Safiye'nin beni yok. Annesinin beni, onun beni oldu. Bilmem anlatabildim mi? Bir metafor yaptım. <laughs> Çekirdek metaforu ama anlaşıldı sanıyorum. O yüzden de işte bu kadar sistematik kötülük gören insanlar onlara kötülük yapan insanlara severler. Çünkü kendilerini sevmeye ihtiyaçları vardır. Kendilerine yani kendimi sevmeye ihtiyacım var. Yani ben olmadığıma göre, o ben olduğuna göre artık benim ona öfke yöneltmem. Ama annem çok iyi. Çok var biz bunu hani yani bu işi aramızda varsa yapanlar hani onu yani o kadar şey görmüş ya annem ya o aslında hani böyle yapmak istemedi falan ama işte o da işte böyleydi. Annesine yönelik hiçbir kızgınlık, babasına yönelik yani onu kötülük yapanlara empati duyarlar.
Ve onu nefret etmek bir tarafa, hala hayranlık duyarlar, özlemle anarlar. Şimdi peki diyeceksiniz ki ne olmalı yani, nefret mi etmeli? Buradaki süreç ne olmalı? Şimdi arkadaşlar tabii bu beni keşfetmek, beni fark etmek ne kadar o çekirdek bile yeniden yapılandırılabilir. Nasıl yapılandırılabilir? Eğer insan isterse yeniden kendine bir merkez oluşturabilir. Yeniden bir, tamam zor ama psikoterapi süreciyle, psikiyatrik destekle, tedaviyle Safiye'nin ayağa kalkması mümkün. Dizinin ilerleyen bölümlerinde ne olacak bilmiyorum ama diyelim ki böyle bir tablo var. Her insan o yok olmuş çekirdeğini yeniden inşa edebilir. Hepimiz kendimizi yeniden inşa edebiliriz. Tabii bunun için istek gerekiyor. Acıdan geçebilmek gerekiyor. Safiye içindeki acıyı ancak bu şekilde dondurabiliyor. Yani varlığının merkezinin tutup çıkartılması, yok edilmesinin getirdiği büyük bir acı var. Ve bakın bütün dinler, bütün semavi dinler, öğretiler, kişisel gelişim ve psikoloji bilimi hepsi bir şeyden bahsediyor. Kendini bil, kendini tanı, özüne dön, kendini keşfet. Kişisel gelişim kitapları bunu yazıyor. Psikoloji bunu söylüyor. Semavi dinler bunu söylüyor. Yani tasavvuf da bunu söylüyor. Ne diyor Yunus'un şiirinde? İlim kendini bilmektir, sen kendini bilmez isen ya nice okumaktır. Osho ne diyor mesela bir sözünde manevi rehberlerden? Kendini unutmak en büyük günahtır diyor. Yani insanın kendisini unutması. Şimdi tabii Safiye kendisini nasıl unutacak? Döndüğünde bir harabe var. Dönüp kendine bir bakabilse enkaz var. Varlığının çekirdeğine kadar, yani her şey yok edilmiş, bombalanmış, ele geçirilmiş. Kendine dönmesi demek acıyla yüzleşmesi demek. Ve Sezen Aksu'nun şarkısında söylediği bir şey var. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir diyor. Acıdan geçmeden arkadaşlar, acı olmadan, Mavi Oda'da şema terapide de bunu anlatıyorum. Canımız acıdı diyorsunuz. Acıyacak, yani acımadan mümkün değil. Psikoterapi işte o acıyan yerlerde yanınızda bir manevi rehberiniz varsa, bu sevdiğiniz biri olabilir. Bu bir psikoterapist olabilir. Bilemiyorum, bu bir manevi öğretmen olabilir. Ama siz manevi öğretmen şu demek değil. Yani sizin acı çekmenizi engelleyen kişi değil. Böyle hani bazen gidiyorsunuz hocalara falan acı çekeceksiniz ama siz acı çekerken yanınızda biri olacak yani. Ve bu kişinin bir psikoterapist olması tabii ki bizim birinci tercihimizdir arkadaşlar. Güvendiğiniz bir psikoterapist olması birinci tercihimizdir. Safiye niye dönüp bakamıyor? Enkaza bakamıyor. Enkaz olmuş ya. Nasıl baksın? Haklı ama yüzleşmek zorunda. Çünkü kendi acısıyla yüzleşemeyen, kendini, ne diyor Osho, ne demişti? Kendini unutmak en büyük günahtır. Çünkü kendinizi unuttuğunuzda, kendi enkazınıza dönüp içinize bakmadığınızda kötü bir insana dönüşüyorsunuz. İşte Masumlar Apartmanı'ndaki herkes masum mu? Safiye ne kadar masum? Burada masum dediğimizde arkadaşlar belki mağdur diyebiliriz. Çocuklar masum olur. Çocukların masumiyeti olur. Ama yetişkinlerin arkadaşlar ancak mazereti olabilir. Yani mazereti olabilir. Ve bu mazereti de gidermek bizim kendi sorumluluğumuzdadır. Yani kendimize döneceğiz, bakacağız, enkazımızla yüzleşeceğiz. Çünkü kendi içindeki kötüyle yüzleşmeyen kötü bir insana dönüşüyor. Kendinizi unuttuğunuzda, kendinizle olan bağı kopardığınızda ne oldu şimdi?
Eğer yönetmen bize Safiye'nin çocukluğunu göstermeseydi, şimdi ne diyoruz? Safiye'nin annesine kötü diyoruz. Safiye'nin anneannesini gösterseydi Safiye'nin annesine de kötü demeyecektik. Şimdi kötü ne biliyor musunuz? Kötü o, Safiye'nin annesi kötü, Safiye iyi falan değil. Safiye masum. Yani kendine dönmeyen, kendiyle yüzleşmediği için etrafa, hani Safiye bunu yapıyor. Hani bir bölüm vardı orada, babası 2-3 bölüm önce olabilir. İşte İnci'nin eve girip çıktığı, İnci eve girip çıktı ve o bütün evi temizlemem gerekiyor. Her yer pis, her yer leş gibi falan diyor. Babası da baba basma oraya diyor. Babasını koltuğa oturttu. Adamın yatması lazım. Adam kalp hastası. Babayı dikti oraya. Adam da tamam kızım tamam diyor. Sen hani nasıl rahat edeceksen. Zulmediyor babaya. O zulüm değil mi? O kötülük değil mi? Ya da o en küçük kardeşine yaptığı ya da o altını ıslatan kardeşine yaptıkları, Han'a yaptıkları. Onu bırakın. Herkese kötü davranıyor. Apartmanda herkese, konusuna, komşusuna, eve gelen giden herkese kötü davranıyor. Şimdi ama biz ne yapıyoruz? Tamam kötü davranıyor ama onun da çocukluğunda diyoruz. İşte o çocukluğumuzla yüzleşmek, hani çocukluğumuzla bunları yaşadığımız için insanlara böyle davranamayız. Çünkü Safiye'den çıkıp böyle genele baktığımızda o zaman herkesin çocukluğunda bir takım yok edilmiş, iğdiş edilmiş, benliğinde iğdiş edilmiş, yok edilmiş taraflarımız var. Şimdi çocuk tacizcisine gidiyorsun, onun da hikayesinde bir şey çıkıyor. Çünkü o da bir cinsel taciz kurbanı. O da cinsel taciz kurbanı olduğu için bugün çocuğunu taciz ediyor. O geçmişte yaşadı, bunu yaşatıyor. Yaşadığını yaşatıyor. Yaşadığımız kötülükle yüzleşmezsek onu yaşatan kötü kimseye dönüşüyoruz. Safiye'nin annesi kötü. Safiye aynı annesi gibi davranıyor şu anda. Çünkü annesi, yani az önce söyledim işte o iç içe geçme. O annesinin çekirdeğiyle hareket ediyor. Annesinin çekirdeğinin içinden çıkıp kendine yeni. Ama bu zor bir şey. Temizlik yapmak bile daha kolay. Onu tercih ediyoruz. Pek çoğumuz için. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Çünkü burada mağduriyete masumiyet dediğimizde, mazerete masumiyet dediğimizde bizler o zaman suçun tanımını yeniden yapmamız lazım. Yani sorarsak herkesin kendince bir açıklaması, herkesin kendince bir cevabı var. Eğer çok psikopat falan değilse, yani bir yani doğuştan bir akli sorunu yoksa çoğu insan birine kötülük yaptığında emin olun onun da bir şeyi var. Ama tekrar söylüyorum, geçmişte yaşadığımız kötü anılarımızla yüzleşmek bizim en büyük, kendimize karşı en büyük sorumluluğumuz. Kendimize dönmeliyiz. Bunun için anlatıyoruz. Bunun için psikoloji bilin diyoruz. Bunun için manevi konulara dönün. Bir yol bulun. Gidin, ilerleyin kendinize doğru. Korkmayın ya, korkmayın. İçeride ne varsa size ait. Siz kendinizden daha büyük bir sorun yaratamazsınız. Yani içinizde acı, evet acı olacak. Ama acı geçecek. Böyle kötü bir insan olup etrafa, yani kötünün tanımı bu. Kendinden uzak insan kötülük yapar arkadaşlar.
Kendini unutan insan. Çünkü kendi gördüğü zulümle barışamayan insan kötülük yapar. Süreç nasıl olmalı? Tabii ki de süreç şöyle yani finalde tabii ki de şimdi diyeceksin ki sen de bir öyle söylüyorsun bir böyle, hani bazen anneni affet. Bak, süreç şöyle olmalı arkadaşlar. Önce büyük bir acı. Annemin bana yaptıklarını kabul edeceğim. Göreceğim, acımı çekeceğim. Öfke yükselecek, öfkemi hissedeceğim. O psikoterapi süreci içerisinde o öfkeyi sağlıklı bir şekilde boşaltmayı öğreneceğim. Arkasından bütün bunların ardından şunu söylersem sağlıklı bir insanım. Yani acımı çektim, yasımı tuttum, çok kızdım, öfkelendim ve bütün bunların sonucunda kabullendim. Ve sonrasında bakın empati ne zaman gelişmeli? Yani empati ne zaman gelişmeli diye bana sorarsanız, sormadınız ama hani empati şurada gelişmeli. Bütün bu acıları yaşadıktan, kendime dönüp anneme bakıp kendi içimde yeni bir merkez oluşturduktan sonra annem de anneannesinden ve teyzelerinden bunları yaşamış. O da haklı noktasına orada gelmeliyim. Ne zaman anlayış geliştirmeliyim, ne zaman affetmeliyim? O öfke tükenecek. Belki şu anda sizin de belki Safiye kadar hani kötü bir çocukluk yaşamadınız ama bunu yaşayacaksınız, hissedeceksiniz. Anlayış ondan sonra. Kendi çocukluğunuzda başınıza gelenlere üzülmeden, öfkelenmeden annemi de anlıyorum diyorsanız orada yine kendinizden kaçıyorsunuz. Pek çok kişisel gelişimdeki af süreçlerin işe yaramaması da bundan. Çünkü acı çektiğimiz zaman, hele öyle bir zamanda yaşıyoruz ki acıdan çok korkuyoruz. Aman acı çekmeyelim de ne olursa olsun. Ama arkadaşlar hepimizin yani hayatta ne yaşarsak yaşayalım bir kötülük varsa
Alabilir miyim seni geri?
şarkı açtım. Evet, videoyu bitirirken
Yok sebebi çok, kendime geldim
Burak Kut'la Meyra'dan bir şarkıyla bitiriyorum. Şarkıda şöyle diyor.
Ne acı demek getirmiyor zaman.
Kendimce sebeplerim vardı. Sebeplerimiz ne olursa olsun kendimize dönme sorumluluğundan azat değiliz. Kendimce sebeplerim vardı. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.